Gel Tarçın, Tarçın gel. Gel oğlum. Abi atsaydın ya videoya.
Ya göremedim mi? Tamam gördüm. Attığın yere istikameti görüyorum.
İndi ama.
Gel oğlum. <laughs> Gel oğlum.
Nereye gitti abi?
Oralarda bir yerde köpek bulurum.
Evet, önde.
Bak başka da kalkmasın. Yok be.
Kalkmasın şimdi orada.
Bizim önümüzde kuş da. Tamam tamam kuş burada dur. Dur. Tarçını götürme orayı.
Gel oğlum. Gel oğlum. Göster kamerayı. Gel, gel, gel.
Kuş burada.
Tamam. Al Tarçın gel.
Yavuz.
Gel oğlum.
Yavuz. Yavuz abimizi.
Al, al, al. Al oğlum. Tarçın. Gel, gel, gel. Burada, gel.
Bak yavru bulsun.
Bak gel. Ver oğlum. Ver oğlum.
Vermez. Vermez.
Getir. Tarçın, Tarçın.
Getir burayı. Bana getir. Tarçın. Buradayım.
Gel getirdim.
Buradayım. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Sal getirsin hayvan alışmasın sana. Buraya getir. Buraya getir.
Ha maşallah be. Cüneyt adam olacak köpek.
Getir burayı. Bak Yavuz abisine alıştı o şimdi.
Götür abi. Gel. Gel.
Getir oğlum beni. Ver. Ver. Aferin oğlum. Getir. Getir.
Sıkma, sıkma.
Sıkma sıkma düşürmesin diye yapıyor. Ver oğlum. Ver tamam bırak.
Bırak.
Bırak. Tut sen. Ver bakayım şimdi abi. Ver bakayım. Sakin. Hayır be verecek onu. Ver.
Daha ufak bir alışır.
Ver oğlum. Ver. Hadi çekeyim alıyorum alayım.
Üfle bakalım azıcık.
Tamam. <laughs> Aferin.
Hadi. Ölmemiş mi hala hayvan?
Aferin.